üç Aralık Cumartesi günü Yenikapı Surp Tateos Partagomeos Ermeni Kilisesi'nin isim gününe özel ayin düzenlendi. dört Aralık Pazar günü ise kilisenin sevgi sofrası Patrik ikinci Sahak'ın riyasetindeki Kutsal Sunu ayini ile kutlandı.
Başepiskopos Aram Ateşyan riyasetinde üç Aralık Cumartesi günü Peder Nathan Arabyan eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu ayiniyle kilisenin ismi olan Aziz Tateos ve Aziz Partokomeos anılarak Yenikapı Kilisesi'nin isim günü, dört Aralık Pazar günü ise Yenikapı Surp Tateos Partokomeos Kilisesi'nde Patrik ikinci Sahak'ın riyaset ettiği ayinle kilisenin yıllık sevgi sofrası kutlandı. Kilisenin din görevlisi Peder Nerses Ayvazyan'la gerçekleşen Kutsal Sunu ayininde diyakoslar ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Rabbin duasının ardından toplu tövbeyi Peder Melkon Pınarcıyan yaptırdı. Komünyon dağıtımı ve ayin sonrası Patrik Kadasetli ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugünkü İncil üzüntülü haberleri bize aktarıyor. Daha doğrusu hayatın görmek istemediğimiz, gözden kaçırmak istediğimiz, unutmak istediğimiz bir yönünü bize hatırlatıyor. O da felaketler. Birdenbire gelen felaketler. İsus diyor ki, bakın diyor, bütün bunları zannediyor musunuz ki bu insanlar sizden daha günahkardı, onun için başlarına geldi? Yok dedi. Ölüm hepinizin başına böyle gelecek ansızın. Önemli olan şey, bu ölüme hazır mısın? Tanrınla barıştın mı? Tövbe ettin mi? Önemli olan şey bu. Yoksa bu hayat, bu hayatın dokusu felaketlerle dolu. Buradan çıkacağımızın garantisi var mı? Depremin şu anda olmayacağının garantisi var mı? Hiçbir şeyin garantisi yok. Peki tövbe etmek ne demek? Çünkü Hisus'un sözünü ettiği bu halk, konuştuğu o halk imansız bir halk değildi. O zamanları ateizm falan bilinen bir konu da değildi. Herkes imanlıydı. Yahudisi de imanlıydı, putperesti de imanlıydı. Bir şeye iman ediyorlardı. Peki bu imanlı, inanan insanlara Hisus'un sözünü ettiği tövbe ne demek? Ne yapacaklardı bu insanlar?
Sevgili kardeşlerim, Hisus haçta şöyle dedi ölürken: Ey baba, ruhumu ellerine teslim ediyorum. Ve son nefesini verdi. Sen o son an geldiğinde bunu diyebilecek durumda mısın? Yoksa aman Tanrım çok erken, henüz daha en iyi duamı etmedim, henüz daha oruçlarımı tutmadım, henüz daha yapacağım iyilikleri yapmadım, henüz daha Avedaran'ımı okumadım, henüz daha bu karşılaşacağım Tanrı'yı tanımıyorum, bana öfkeli mi kızgın mı bilmiyorum mu diyorsun? İşte Hisus diyor ki bunun ölçütü, tövbenin ölçütü budur. Onun için Tanrı'yla barışmaktır tövbe. Tövbe, Tanrı'nın istediği gibi yaşamaya başlamaktır. Ona inanmak değil. Herkes inanır. Herkesin içinde bir iman vardır ama onun istediği gibi yaşıyor muyuz biz? Ona yaklaştık mı? Tövbe ettim mi etmedim mi? Bunun ölçütü nedir biliyor musun? Her gece uykuya yatarken, uykuya dalarken bu sözü ediyor musun? Tanrım, ellerine bırakıyorum ruhumu. Bilmiyorum, belki bu benim son gecem olabilir. Ellerine bırakıyorum. Seni seviyorum. Elimden geldiğince imanlı olmaya çalışıyorum. Beni koru, beni bereketle. Bu dünyadaki işim bittiğinde beni kendi güzel mekanlarına kabul et. Varsa yanlışlarım bana göster. Yarın uyandığımda uyanırsam bana kendini daha iyi tanıt. Daha iyi Hristiyan olmak için bana zaman ver. İşte bu duayı ediyorsak biz tövbe etmişizdir. Eğer bunu etmiyorsak, yani kendimizi Tanrı'nın kollarına bırakmıyorsak, o zaman henüz daha bizim bu dünyada tamamlanmamış hesaplarımız vardır. Bu dünyada maddi hiçbir hesabın tamamlanmayacak. Hiçbir şeyi tamamlayıp gidemeyeceksin. Hiçbir zaman umduğun kadar zengin olamayacaksın. Hiçbir zaman umduğun evlerde, umduğun arabalarda olamayacaksın. Hiçbir zaman umduğun kadar sağlıklı olamayacaksın. Hiçbir zaman çocukların umduğun kadar sadık olmayacak sana. Hiçbir zaman o maddi beklentilerini bu dünya karşılamayacak seni. Boş yere umut ediyorsun. Umudunu Rabbin üstüne koy. Umudun Tanrı'da olsun. Onun için yaşa.
Onun istediği gibi sev. Onun istediği gibi bağışla. Ki zamanı geldiğinde o da seni bağışlasın. Onun için Jesus diyor ki bir gece geliyor ki o gecede hiç kimse çalışamaz. Gündüzken çalışın. Gündüzken hayatınızı anlamlı kılın. Öyle ki gelin biz Tanrı'ya dua edelim.
Vaazların ardından Yenikapı Kilisesi için tüm hizmet etmiş ve emeği geçmiş olan Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Sonrasında Patrik Hazretleri Yenikapı Surp Tateos Partokomeos Kilisesi'nin sevgi sofrasını kutsadı. Hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu.